Değerli hemşehrilerim, kıymetli misafirler, Avrupada yaşayan Balıkesirliler Kültür ve Dayanışma Derneği'nin saygıdeğer üyeleri. Önce uzaktan ve yakından her türlü zorluğa katlanıp buralara kadar geldiğiniz için ve bizleri yalnız bırakmadığınızdan dolayı hepinize teşekkür ederim. Ve hepinize hoş geldiniz diyorum. Sevgili Balıkesirliler ve kıymetli misafirler, ben öncelikle bugün gecemize renk katan ve bizleri Balıkesir'in gurbet elde de yalnız, Balıkesirlilerin gurbet elde de yalnız olmadığını bizlere gösteren başta Belediye Başkanımız Sayın Sabri Uğur Bey'e, Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Başkonsolosu Yardımcısı Sayın Nuray İnantepe Bey'e, Belediye Başkanı Yardımcılarımız Sayın Himmet Sinopligil ve Sayın Metin Ermiş Bey'e, Belediye Başkanımızın isteği doğrultusunda bugünkü programda, bugünkü organizeyi gerçekleştirmek için büyük mesafe gerçekleştirmek için başkanımıza büyük emek sarf eden Belediye Başkan Vekili Sayın Ekrem Başaran Bey'e, yine Kepsut Belediye Başkanımız Sayın Kemal Barak Bey'e, Belediye Başkanımızın özel kalemi Sayın Aslı Apacan Hanım'a, yine bizlere programımızın ilerleyen saatlerinde Kurtuluş Savaşı ve Balıkesir'in kurtuluşu hakkında bilgi verecek olan Balıkesir'den gelen öğretim görevlisi Sayın Aydın Ayhan Hocamıza, bütün belediye meclisi ve il genel meclisi üyelerine, Balıkesir'in geçen seçimlerde milletvekili adayı, şehrimizin tanınmış simalarından Sayın Doktor Zekai Kafaoğlu Bey'e, başta Türkiye'den gelen Karasi Televizyonu'nun, bizim Balıkesir'imizin yerli televizyonu Karasi Televizyonu'nun haber müdürü Sayın Zikri Eyner Bey olmak üzere bizleri burada yapmış olduğumuz etkinliklerde hiçbir zaman yalnız bırakmayan saygıdeğer basın mensubu arkadaşlarımıza ve yine belediye başkanımız Sayın Sabri Uğur Bey'in ve Pamukçu Belediye Başkanımız Sayın Cafer Demiralp Bey'in özverileriyle aramızda bulunan Pamukçu Dengi Folklor ekibine, aramızda bulunan diğer dernek başkanlarına, yöneticilerine ve diğer misafirlerimize, şahsım, yönetim kurulu arkadaşlarım ve derneğimizin üyeleri ve buradaki bütün Balıkesirliler adına hoş geldiniz diyor. Hepinizi canı gönülden selamlıyorum.
30 Haziran 1920'de Yunan işgaline uğrayan güzel ilimiz Balıkesir, 26 Ağustos 1922'de başlayan büyük taarruzla Yunanlılara kesin darbeyi indirince ulusal güçler 6 Eylül 1922'de Balıkesir'e girdiler. Böylece Balıkesir 2 yılı aşkın bir süre devam ede gelen işgalden kurtulmuş oldu. Sevgili hemşerilerim, değerli misafirler, biz de bugün burada Balıkesir'in işgalinde, düşman işgalinden kurtuluşunun 85. yıl dönümünde kısa adı BALDER olan Almanya'da yaşayan Balıkesirliler Kültür ve Dayanışma Derneği'nin organize ettiği ve geleneksel hale getirdiği ikinci Kurtuluş Şenliği'nde toplanmış bulunuyoruz. Sevgili Balıkesirliler, sizlerin böyle gecelere bu kadar kalabalık bir şekilde katılmakla bağlı bulunduğumuz topraklara ve kültürümüzün tanıtımına ne kadar faydalı olduğunuzu küçümsememeniz gerektiğini sizlere hatırlatmak istiyorum. Siz bu duyarlılığınızı zaten bütün yatırımlarınızı Balıkesir'imize yapmakla gösteriyorsunuz. Ama sağ olsunlar resmi makamlarımız da başta yine belediye başkanımız olmak üzere Balıkesir'imizi güzelleştirmek için ellerinden gelenin üzerinde çaba harcıyorlar. Biz de başkanımıza bizler de başkanımıza ve bütün belediye çalışanlarına buradan teşekkür ediyor ve Balıkesirliler Derneği olarak destekliyoruz. Ayrıca güzel çalışmalarına biz gurbet elde yaşayan hemşerilerine resmi işlemlerde belediye tarafından her türlü kolaylığın sağlanmasını da ilave etmelerini kendilerinden rica ediyoruz. Kıymetli hemşerilerim, ben buradan özellikle Balıkesirli olmayan ama Balıkesir'i ve Balıkesirlileri sevdikleri için bizleri bugünümüzde yalnız bırakmayan değerli misafirlerimize ve Türkiye'den gelen başta belediye başkanımız olmak üzere bütün misafirlerimize, ayrıca bizlerden maddi ve manevi desteğini esirgemeyen değerli sponsorlarımıza, Almanya'da yaşayan tüm Balıkesirliler adına teşekkür ediyorum. Sevgili misafirler, derneğimiz hakkındaki bilgileri derneğimizin internet adresi olan balıkesirliler.com'dan veya yönetim kurulu üyelerinden alabilirsiniz. Arkadaşlar, bunun yanında Bugün bir de afiş ve el ilanlarında da yazdığı gibi zengin bir çekilişimiz var. Sizlerden bu çekilişimize de ilgi duymanızı istiyor. Hepinize iyi günler ve iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun. Konuşmamın sonunda sizlere bugün afişlerimizde de yazdığı gibi Sayın Valimiz de aramızda bulunacaktı. Kendileri bazı nedenlerden dolayı aramızda bulunamadılar. Ve bir sizlere bir mesajları var. O mesajı da sizlere aynen okuyorum. Almanya'da yaşayan gurbetçi vatandaşlarımıza Balıkesir'in tarihini, kültürünü tanıtmak amacıyla kurmuş olduğumuz derneğimizin Balıkesir'in düşman işgalinden kurtuluşunun 85. yıl dönümü dolayısıyla düzenlenmiş olduğu kutlama programına yönelik nazik davetinize çok teşekkür ediyorum. Sizi ve şahsınızda programın düzenlenmesinde emeği geçenleri ve katkısı bulunanları kutluyor, katılanlara sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sayın Selahattin Hatipoğlu, Balıkesir Valisi.